Merhaba arkadaşlar. Okulların 4 gün olması konusunda önemli bir haberimiz var ve yine önemli gelişmeler var ama şunu aktarmak istiyorum. Bu videodan sonra da sizlere bir 8 dakikalık bu konu hakkında tam detaylı bir video gelecek. Onu da izlemeyi unutmayınız. Tabii ki abone olmayı da unutmayınız ve bu videoyu bir rekor beğeni beklediğimde söylemem gerekir. Hadi hemen videomuza geçelim. Şimdi şunu söyleyeyim ben sizlere. Okulların 4 gün olma konusu. Hocam, bizim ülkemizde şu anda bu gündemde mi? Yani okullar 4 güne geçecek mi? Arkadaşlar, Avrupa'da yaşanan gelişmeler ülkemizi de etkiliyor. O nedenle Avrupa'da yaşanan gelişmeler ülkemizi de etkilediğinden dolayı tabii ki bizim ülkemizi de etkiliyor. Peki şu anda hemen gündemde mi? Tabii ki Milli Eğitim Bakanı Özer kalkıp da önümüzdeki hafta okullar 4 gün olacak diye bir açıklama yapmayacak. Ama bu süreçle alakalı her an bir gelişme olabilir ve her an bir gelişme olmasıyla beraber okullarda da bir değişiklik yaşanabilir. Ama tabii ki dediğim gibi bu birkaç gün içerisinde olacak iş değil veya bir hafta içerisinde olacak iş değil. İkinci dönem mesela böyle bir şey olabilir mi? Gündeme gelebilir mi? Gündeme elbette gelebilir. Hatta şu anda bile gündeme geldi. Yani Türkiye gündeminde şu anda bu var. Okulların 4 gün olma ihtimali gündemi var. Bakıyoruz Hürriyet yazmış. Birçok yüksek takipçili haber gazeteleri, haber siteleri de bunları yazmış. Haliyle ülkemizde de gündem olduğunu görüyoruz. O yüzden şu anda okullar 4 gün olmayacak ama önümüzdeki süreçte ne olacağı hiç belli değil. Özellikle birçok kişi bunu destekliyor ve ülkemiz için de benim kendi düşüncem olarak söylemem gerekirse bir gün bile kısaltılması bu ülkemiz için de dediğim gibi güzel bir gelişme olacaktır. En azından ekonomik olarak da bir katkı olacağından dolayı bu bakanlarımız tarafından çok da kötü karşılanacağını sanmıyorum. Tabii ki veliler veya öğrenciler tarafından nasıl karşılanır bilemem ama yani ekonomik açıdan iyi olacağından dolayı bence kötü bir girişim olmayacaktır okulların 4 gün olması. Dediğim gibi bu videodan sonra bir 8 dakikalık video olacak. Bu konuyla alakalı tüm detayları aktaracağız. Onu da izlemeyi unutmayınız. Görüşürüz.